Merhaba.
Merhaba.
Ee, burada yiyecek bir şeyler var mı?
Vay.
Ne var?
Bisküvi.
Kaç para? Bana bunları pişiriver o zaman.
Tamam.
Ocağı aç, ocakta pişir. Ben bunları yiyeyim. Kızıma götüreceğim Nil Deniz'e.
Tamam. Bu sizin. Bu da acıgülü.
Tamam. Babasına ben de alayım.
O döküldü.
Ocağınızı açın da ısınsın. Ocağınızı açın da ısınsın biraz.
Bu da döküldü. Neyse bir şey olmaz. Neyse. Acılık pişiyor.
Pişsin de yiyelim.
Burada bakın.
Görüküyor mu oradan?
Gözüküyor.
Eliniz yanmasın. Kaç para?
Otele.
Ben vereyim parasını. bir, iki, üç, dört, beş. Siz o parayla ne yapacaksınız?
Cebimi saklayacağım.
Sonra ne yapacaksın?
Şöyle dizimi babaannesi vereceğim.
Lütfen mamamı verin, ben çok acıktım ya.
Tamam. Bunu çekmeye çalışacağım. Bu biraz düşmüş.
Tamam.
Bu düşmüş.
Açın bakalım içindeki kurabiyelere bakalım bir pişmiş mi? Kapağını da açın. Hmm, nefis gözüküyor. Pişmiş, dumanı da çıkıyor. Çıkartın da yiyelim ya hanımefendi. Koyun şöyle. Lütfen birine siz yiyin bunu.
Bu dedi şok.
Siz yiyin.
Ne?
Siz de yiyin.
Bu ben ne değil ki. Bu pişiyor tabakta.
Bunları koyalım. Bunu boş ver. Şu tabağa koy. Şu tabağa koy, şu tabağa. Bu tabağı içine koyalım mı?
Ama dedi sade.
Çağırırız şimdi. Buraya gel. Nil Deniz kızım. Mama kaldım sana hadi. Pişirttirdim burada.
Ne mama?
Kurabiye, çikolatalı kurabiye mamak. Şuradaki fırında pişti.
Nerede?
Buradaki fırında pişti, ısındı.
Nerede?
Şu fırın içinde pişti. Şimdi bunları yiyeceğiz. Buyur kızım, yiyelim hadi, acıktık. Hmm, güzel mi?
Ben yemeyeceğim, ben bu.
Teşekkür.
Ee, kızım oradan bir bardak getir de çay içelim.
Ama ben seni sevmiyorum. Ben seni sevmiyorum.
Tamam sen süt iç, ben çay içeyim.
Bana ne yok?
Nerede ben? Şurada bardakları.
Bir tane yeter, iki tane.
Olur. Ver bakayım çay.
Ama çay
Doldur.
çayını dökelim.
Hadi dökme çayımızı.
Ay bunu da bir dökelim.
Bana hemen çay ver, ben çay içeceğim.
Ay ay.
Hmm, sıcak bu ya.
Ay çok çok pişirmedim.
Kapat da su boşa akmasın.
Deniz nerede?
Nil Deniz gelecek ablası birazdan. Hı.
Nerede?
Gel. Bak ablası Nil Deniz ve arkadaşı geldi. Arkadaşını da getirmiş. Ayıcık bomboyu.
Ay bu, ay bu bu değil.
Ne?
Bu fındık.
Fındık mı? He, fındıkla Nil Deniz burada oturuyor.
Evet.
Fındığa da verelim, o da yesin. Çok acıkmış. Al fındık. Yedir kızım arkadaşını.
Yemiyor.
Yer ver şimdi. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.
Suyunu değişim.
Su ver, boğuluyorum.
Su.
Oo, çabuk su ver. <coughs>
Ama ay bu ay çay çay. Çay bu da çay suyu.
Ver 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 ver. Aa, devrildim ya.
<laughs> Ben şurada Ona da çok üzülmüşüm.
Düştüm ya. Kaldır beni çabuk. Üzüldüm ben.
Ne?
Aa, dökülmüşler.
Ne?
Hemen topla kızım orayı.
Bunu da götüreceğiz.
Evet, iyileştirelim doktora götürüp.